With the penetration infrared thermometer Testo one zero four I R, you deal with temperature checks and penetration measurements with one instrument.
Testo yüz dört I R batırma infrared termometre ile tek bir cihazla sıcaklık kontrolleri ve batırma ölçümleri yapabilirsiniz.
It is certified according to HACCP and your reliable companion for both measurement jobs.
HACCP'a göre sertifikalandırılmıştır. Her iki ölçüm işi için de güvenilir iş ortağınız.
Infrared measurement is ideal for fast checks of surface temperature.
İnfrared ölçüm, yüzey sıcaklığını hızlı bir şekilde kontrol etmek için idealdir.
The packaging is left undamaged.
Ambalaj hasarsız kalır.
Simply point the laser at the food, press the button, and it's done.
Lazeri gıdaya doğrultun, düğmeye basın ve işlem tamamdır.
If the surface temperature exceeds the limit value, you should check by carrying out a core temperature measurement.
Yüzey sıcaklığı sınır değeri aşarsa, çekirdek sıcaklık ölçümü yaparak kontrol etmelisiniz.
Hold out the measurement tip, insert it, and read off the measurement value.
Ölçüm ucunu açın, batırın ve ölçüm değerini okuyun.
After the measurement, the measurement tip can be cleaned without any problems under running water.
Ölçümden sonra ölçüm ucu akan su altında sorunsuz bir şekilde temizlenebilir.
Find out more about the combined I R and penetration thermometer Testo one zero four I R at your distributor or directly from Testo.
Kombine infrared ve batırma tipi termometre Testo yüz dört I R hakkında daha fazla bilgi edinin. Bayimizden veya doğrudan Testo'dan.